Ve ZXALİ'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet. Bir ara sürekli dizi oyunu oynamıştım. Daha dün yükledim hatta oyunu. İşte şimdi sürekli dizinin başka bir oyunu. Bunda da böyle devlerle dövüşeceğiz şimdi.
Orayı düzel.
Gelme. Düzeltmeyeceğim.
Bir dakika, kapıyı kapatmam. Tahtayı buradan geçirmem lazım. Geldi.
Arkadaşlar bir dakika. Şu an dikkatli oynayamıyorum. Zeynep Ragir'in bir işi var. Ama ben sizin için...
Arkadaşlar bu arada biz miniş kanalı açmayı düşünüyoruz. Ama da her şeyimiz bir şeyler sipariş etmedik. Şimdi 4 tane minişimiz var. Miniş evimiz yok. Miniş eşyalarından bir tane çanta var. Yani LPS Macarons TV'yi de izliyoruz. LPS Macarons TV diye bir kanal var.
Ya öyle bir şey yok.
Macera TV.
Arkadaşlar bir dakika siz bir durun. Bir dakika. Evet arkadaşlar biraz salakça sesler gelebilir.
Salakça geç.
Evet arkadaşlar Zeynep Ra'dan şey yüzünden kaybettik. Ya arkadaşlar kılıç vardı bunda.
Sesle dikkat et. Tuttum. İyi ki üstüne düşmedi. Tahtayı kaldıramaz. Böyle en arkalarında. Köpeği miniş.
Yok.
Ben isterim.
İstersin sen?
Yok.
Sen kesin yiyeceksin değil mi kızım?
Az yiyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Biraz yemek saati. Ben sofraya katılmadım sizin için. Evet arkadaşlar normalde ben bu oyunu daha iyi oynuyorum ama
Abi.
oyunun biraz ayarlarını değişmiş. O yüzden.
Şu an kötü oynuyorum. Ama en azından ateşli yumruk atmayı öğrendim.
Bununla oynayabilir miyim?
Oyna.
Ben de öğretmencilik oynuyorduk ya, ona devam edeceğim.
Arkadaşlar sinir oldum.
Şeyle minişlerle.
Şimdi bu oyunun ayarlarını karıştırmışlar. Şimdi düzgün oynarım, merak etmeyin. Işın, ışın, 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 ışın. Aa, normal C kılıçmış. Normal C kılıçtı arkadaşlar. Onu unutmuşum. Yukarı C'de yumruk atıyor. Anladım arkadaşlar. Özür dilerim.
Ay.
Yoğurduma bak ben bak kaymak ne.
Benimkinden canın isterse söyle, benimkinden alabilirim.
Evet arkadaşlar. Yemek saatinde de annem yemek yememi istiyor ama ben sizin için yemeyeceğim.
Yani bence
Neden uzun zamandır video çekmiyorsun diyorsunuz değil mi ZX? Neden uzun zamandır video çekmiyorsun? Bir dakika, düzgün konuş Neşet Ali. İşte eşyalarımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Bu oyun da sürekli dizinin, Cartoon Network'ün sürekli dizisinin vardı ya işte. Onun bir oyunu, başka bir oyun ama işte o yüzden biraz fazla eski. Büyücü abi çok çirkinsin. Her neyse. Arkadaşlar bir şuna saplayalım mı? Al. Al. Evet arkadaşlar.
evet arkadaşlar.
Zeynep sen bir sus.
Ha, ben burada oynuyorum.
Sessiz ol.
Ya.
Sessiz oyna. İçinden seslerini çıkar. Ya arkadaşlar bunun canı gitmiyor ki. Ölmüyor ya. Ölmüyor. Gram canı kaldı zaten. Boşuna uğraşıyor. Değil mi? İkinci round fight. Gel bakayım. Gel bakayım sen. Zekce sadece. Arkadaşlar oyunun ayarları değişmemiş. Ben unutmuşum. Uzun zamandır da oynamıyorum malum oyunu.
Evet arkadaşlar. Evet. Sizin için yendim. Hı hı. Evet, sizin için. Oo, bale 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 bale. Bale bir şuna ya bale. Boyu da iyice uzunmuş. Ya incecik bacakları var, kocaman kolları var. Bu ne biçim vücut? Bunu böyle dövmem lazım. Öf, seninle mi uğraşacağız? Evet arkadaşlar. Direkt ben bunları öldürmek istemiyorum. O zaman sıkılabilirsiniz. O yüzden biraz yavaştan yapacağım. Yoksa istesem saniyesi saniyesine kolayca öldürürüm. Evet. Ya böyle de canın gidiyorsa ne kadar da cansızsın. Çok cansızsın. Boyun uzun. İşte bunun kötülüğü de budur. Evet arkadaşlar, yendik. Sesimi bir de <laughs> kalıştırmıyorum ben. Kalınlaştırmıyorum sesimi.
Emin misin?
Sadece. Evet eminim. Eminim lan. Eminim. Eminim lan. Eminim. Eminim. Allah'ım yarabbim. Benim sesim böyle değil. <coughs> Bunu dövmek istiyor canım. O fark attığını sanıyor. Biraz şöyle kötü oynayalım da kazandığını sansın, en sonlara doğru öldürelim onu, değil mi arkadaşlar?
Geç yerine.
Ah, vur bakayım.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Bu da bugünkü dersimiz. İlk dersimiz fen.
Fen.
Nereden bildin sen? Nereden bildin?
Çünkü ben dış sesim.
Neyse.
Evet, geldi bakalım oynama zamanı. Evet arkadaşlar.
Şimdi
Şimdi şunu bir yenelim. Kılıç.
Afrika, Afrika, Afrika,
Kılıç. Kılıç. Çok geciktik arkadaşlar. Unuttuk sanırım. Çok geç kaldık. Çok geç kaldık. Çok geç kaldık. Çok geç kaldık. Çok geç kaldık.
Bir kalınca
Çok geç. Neyse. Arkadaşlar bir dakika, sizi ben bir beklet.
olmadı.
Evet arkadaşlar. Küçük bir sorun ya. The Park. The Park'la mı dövüşeceğiz? Evet arkadaşlar, bunu da hızlıdan öldürelim bir. Bir dakika, ben bir senden uzaklaşayım ilk farka. Böyle kısa bir süre bana düşmesi yeter.
Kılıç çıkar vur. Kılıç çıkar vur. Kılıç çıkar vur. Evet arkadaşlar, buna kılıcı çıkarıp vuruyoruz. Evet arkadaşlar, bakın hızlı dövme bu. Ben sırf size biraz daha şey olsun diye biraz daha şeyden nasıl desem yavaştan öldürüyorum. Yorumlara yazın, belki bir daha oynarım. İşte bir daha oynarsam şey yapayım yani, nasıl desem, hızlı döv dersiniz yorumlara. Hızlı döverim, yavaş döv dersiniz, yavaş döverim. Evet arkadaşlar, şu an sadece tepik atıyorum ve çok yavaş bu ya, çok yavaş. Hemencik şöyle bir oynayalım. Öf, çok yakındayım. Lazer atayım şuna. Yumruk yani, uçan. Şimdi gel bakayım. Kılıç seni yener, merak etme. İşlemiyor ki. Aa arkadaşlar, gram canıyla yenecek. Hayır arkadaşlar, buna izin veremem. Çok hızlı davranıyor. Tek sorun ya arkadaşlar. Neyse, kazandık. Evet arkadaşlar. Becere mi savaşacağız? Hızdan bitiriyorum. Sürem doluyor. 5 dakikamız var şu an. Hızdan öldürmek istiyorum bunu. Yakına gelince çünkü çok kötü dövüyor bu. Yani uzun zamandır oynamıyorum ama bu da böyle kumanda falan fırlatıyor. Bir şeyler yapıyor. Ama yakından çok vuruyor. O yüzden bunu hemencecik dövmek istiyorum. Benim en sevdiğim karakter şu an oynadığım karakter böyle karga. Keçi boynuzlu karga. Oo, 4 dakikamız mı kaldı? Oo arkadaşlar bak yakından çok iyi. Düşündüğünüz kadar böyle boyu falan küçük ama. Bak yakından çok vuruyor bu. Uzaktan döverim ben de. Benim de ışınlarım var. Sende varsa bende de var lan. Lan. Şimdi sana başlayalım arkadaşlar buna. Çünkü kaşınmaya başladı değil mi? Bize bulaşamaz bu. Bulaşırsa döveriz çünkü. Lan.
Yumruğumu yollarım sana bir. Aa, boyu çok küçük. Evet arkadaşlar. Bunu havada kazandı. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Ben gerçekten de çok eğlendim. Video küçük bir hatırlatma. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Siz siz olun. Kanala abone olup like atıp videoyu izleyin ve ZXALİ ve ZX Zeynep Raya'da kanalına da bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.